Oo Muallim Efendi. Hayırlı sabahlar Muallim Efendi.
Hayırlı sabahlar.
Ben Goran.
Alex.
Muhtar söyledi, bizim çocuklar ders verecekmişsin.
Öyle.
Muhtar Efendi ile konuştuk. Biz size isteyiz yardım edelim Muallim Efendi. Ne lazım ise kuşaka toplayacağız. Kusura bakmasın Muallim Efendi, bir şey isteyeyim soram sana. De kaç senedir buraya hiçbir muallim gelmedi bu köye. Sen ne sebeple geldin acaba?
Muhtar efendi söylemedi mi?
Yok, söylemedi.